Değerli arkadaşlarım, konuşmacı tablosunu tekrar özetlemek durumundayız. Toplam 41 başvuru bugün için, kısıtlı tutmak zorunda kaldığımız yarın içinde 11 başvuru, artı bir de yarınki açılışta Eczacı Kooperatifleri Birliği'ni temsilen bir arkadaşımıza söz vermeyi planlıyoruz. 52 toplam konuşmacı. Şu anda 27. sıradaki arkadaşımız söz alacak. İnsafınıza bırakıyorum, takdirlerinize. Sayın Turunç, buyurun.
Teşekkür ediyorum Sayın Divan. Türk Eczacıları Birliği Merkez Heyeti Denetleme Kurulu Haysiyet Divanı'nın değerli başkan ve üyeleri, sevgili hocalarım, değerli meslektaşlarım ve saygıdeğer delegeler. Hepinizi şahsım ve İstanbul Eczacıları Odası olarak bir kez daha sevgiyle ve saygıyla kucaklıyorum efendim. Evet, 27. konuşmacı olarak divanı çok üzmemeye çalışacağım. Sizleri de sabrını çok taşırmamaya gayret ederek kısa bir konuşma yapacağım. Aslında hiç konuşmayı düşünmüyordum bu kongreye gelirken. Zaten yeterli konuşmacıların olduğunu düşünerek bu konuda biraz dinlemek ve karşınızda olmayı istiyordum. Ancak ilk gün Sayın Bakan'ın konuşmaları sırasında salondaki değerli meslektaşlarımızın hali, tavrı ve sergiledikleri sahne beni bu konuşmayı yapmaya zorladı. Çünkü gerçekten delege ve meslektaş olarak sosyolojik bir sorunla karşı karşıyayız. Bunu değerlendirmemiz gerekir diye düşündüm. O bakımdan Türk Eczacılar Birliği'nin merkez heyetinin çalışmalarını falan hiç lafını sözünü etmeyeceğim. Biraz sizle bu konuyu konuşacağım, sizle dertleşeceğim, sizle beraber değerlendirmek istiyorum. Değerli hazırım, sevgili delegeler, değerli meslektaşlarım, pek tabii bu kürsüyü alan her konuşmacıya karşı Türk Eczacılar Birliği Kongresi'nde biz eczacılar gereken nezaketi, saygıyı göstermemiz gerekir. Bu bakan olur, bir başkası olur, ben olurum, bir başka konuşmacı olur. Buna zaten özen gösteren bir meslek kitlesiyiz biz. Sayın Bakan buraya çıktı. Çok doğal ki tabii ki alkışlanacak. Ama burada her lafından sonra olağanüstü bir alkış. Bak, Sayın Bakan kalk diyor alkış, guk diyor alkış.
Bir şeyleri vaat eder gibi bir konuşma geçiyor, mış gibi diyor. Olağanüstü alkış. Korktum bir ara, Sayın Bakan ya paralarınızı da kongre öncesi ödedik der de bizler 2 gün evvel almamız gerekirken 2 gün sonra aldık diye burada olağanüstü bir alkış daha çıkar diye korktum inan. Şimdi bazı şeyleri hakikaten değerlendirmemiz gerekiyor. Delegeler olarak, meslektaş olarak hep beraber. Şimdi Sayın Bakan bir siyasi iktidarın buradaki önemli bakanlarından biri. Hatta alanımızla ilgili iki önemli bakanımızdan bir tanesi ki süreçte de bence Sağlık Bakanı'nın da önüne geçecek bir kurumun başkanı. Şimdi Sayın Bakan bir şeyler söylüyor ve katılıyorum. Alkışlarla buraya getirmemiz lazım, alkışlarla da uğurlamamız lazım. Ancak Sayın Bakan'a bakıyorum, sözlerinde bu kadar alkışlanacak kadar, bu kadar yürekten bu coşkuya katılacak kadar, çok şükür ki salonun tamamı değildi ama gerçekten böyle bir gözlemin oldu ve bir ciddi şey duydum, kaygı duydum. Şimdi niye alkışlanır bir siyasi iktidar? Şuraya bizlerin dışında yabancı bir ülkeden bir eczacı meslektaşımızı getirin. İnanın bizim konuşmalarımızı anlamasa ama vücut dilinden şöyle bir yargıya ulaşır. Bu kesimin keyfi yerinde, bu kesimle ilgili Sayın Bakan burada konuşma yapıyor ve ilgili kesim de bunu yer yer yüreklice alkışlıyor. Der ki, hakikaten ortada bir şey yok. Siyasi iktidarla da uyumlu bir çalışması var bu kesimin. Ortada fazla sorun yok veya varsa bile çözülebilecek sorunlar, bunu da Sayın Bakan vaat ediyor ve kitle burada alkışlıyor. Peki hepinize soruyorum, gerçekten böyle miyiz? Yani ben mi farklı düşünüyorum? Bizim sorunlarımız dağ gibi değil mi? Ankara'ya buraya gelirken temsil ettiğimiz tabanımızın yakarışlarını buraya getirmedik mi arkadaşlar? Bizim sorunlarımız yok. Ya 2 Kasım, birçok konuşmacı, yani derinine dalmak istemiyorum, vakti de tasarruflu verimli kullanmak lazım. 2 Kasım'da ilaç ve sağlık alanının çatısını yeniden çatırdattılar ya. Meslek örgütleri olarak kamusal görevlerimizi elimizden alan bir yasa çıkıyor. 2 Kasım.
Hastaneler Birliği yasası öyle. İlaç kurumu diyorsunuz. İlaç kurumu yasasının içinde bir tek eczacı E lafı geçmiyor be arkadaşlar. Ve biz o siyasi iktidarı temsilen gelen arkadaşlara, buraya bakana saygısızlık yapalım demiyorum. Ama nedir bu hisleri arkadaşlar? Bunu gerçekten sosyolojik bir vaka var burada. Aynen şuna benzetiyorum. İşkencesine aşık olan mahkum sendromunu yaşıyoruz burada ya. Şimdi merkez heyetiyle ilgili bir şey söylemek istemiyorum diyorum. Niye isteyeyim? Haksızlık yaparım. Eğer bu anlayıştaki bir merkez heyetini buraya taşıyabiliyorsak, arkadaşları değil kendimizi, beni, sizlere eleştirmemiz lazım önce. Ben niye arkadaşlarımı hedef alayım? Eğer bu anlayıştan memnunsak, bu anlayışa uygun arkadaşları getirdiysek, önce bir başka konuşmacı da dedi. Oraya getirenleri değil, oraya getirenleri eleştirmemiz lazım. Esas onları sorgulatmamız lazım. Değerli meslektaşlarım, bir şey daha söyleyeceğim ve bu olayı kapatacağım. Bir bakan buraya gelip de, geçmeden evvel şunu da söyleyeyim, yaklaşık 25-30 yıla yakın bir meslek hayatım var bu örgütlerde. Pek çok kongreyi de yaşadım. Pek çok siyasetçinin de açılış konuşmalarını izlemiş bir arkadaşınız. Bugüne kadar alanla ilgili bir bakanın mevcut kadrolara bu kadar destek veren bir konuşma yaptığını ilk defa duyuyorum. Eğer gerçekten bu konuma geldiyseniz, gerçekten sevgili arkadaşlar, işiniz çok zor. Şimdi delegelere dönüyorum. Eğer bir siyasi iktidarın bu bize yapılanlardan sonra aynı siyasi iktidarın önemli bir bakanı burada aleni olarak bir gruba yakın durmak, onların seçilmesini sağlamakla ilgili burada konuşma vaatten öteye geçen bir şey yok gerçi. O da ayrı mesele ama böyle bir şey yapıyorsa oturup bir değil bin kere düşünmemiz gerekiyor. Eğer mevcut yapının yaptığı 2 yıllık hatta 4 yıllık döneme bakıldığında hoşnutsak mesele yok. Aynı anlayışı yeniden sergileyelim. Ama tabanımız öyle demediğini sizler de biliyorsunuz, bizler de biliyoruz. Sıkıntı burada şurada. Eğer delege olarak tabanın feryatlarını buraya taşıyacak, buradaki bu feryatlarla dolu doğru bir noktaya yöneltme noktasında bir irade koyabilecek bir delege yapımız varsa biz bu kongrede doğruyu buluruz. Fransızlar şöyle gidiyor. Her şey, şöyle bir lafı vardır. Her şey üstünüze üstünüze geliyorsa siz herhalde bir yerlerde bir ters gidiyorsunuz derler. Hakikaten bu tersliği düzeltme imkanımız bugün burada elimizde delege olarak. Ha bu şansı iyi kullanamazsak 2 yıl sonra daha geliriz buraya, bu kürsülerden aynı şeyleri ifade ederiz.
Efendim, herkes bir şeylerle bitiriyor. Ben de Mevlana'nın bir sözüyle konuşmamı bitirmek istiyorum. Mevlana diyor ki, dünyanın en güç işi bir şeyin nasıl yapılacağını bildiğin halde birilerinin nasıl yapamadığına ses çıkarmamaktır diyor. Dilerim bu kongrede bu ses çıkar. Hepinize sevgi saygı sunuyorum.
Çok teşekkür ederim. Mustafa Turunç.